Sevgili gençler, herkese merhaba. Biliyorsunuz K Y K yurt başvuruları iki Eylül iki bin yirmi beş Salı günü itibariyle başlamıştı. Daha önce yaptığım videolarda da zaten bu tarihi tahmin etmiştim ben, hatırlarsanız. Kuvvetle muhtemel iki Eylül Salı günü, yani e-kayıtların başladığı bir Eylül'den bir gün sonrası olur demiştim. Ve dediğimiz gibi de oldu arkadaşlar. iki Eylül itibariyle sizler başvurularınızı yaptınız. altı Eylül Cumartesi günü yirmi üç elli dokuza kadar kayıtlar sürdü biliyorsunuz. Şimdi tabii merakla bekliyorsunuz. Sonuçlar acaba ne zaman açıklanacak? Bana yurt çıktı mı çıkmadı mı, istediğim yurt oldu mu olmadı mı şeklinde. Arkadaşlar ben daha evvelki videolarımda da paylaşmıştım. Yurtlarla ilgili genel bilgiler de vermiştim. Ve muhtemel açıklanma tarihini de belirtmiştim. Gene aynı şekilde aynı tahmine sadık kalarak on iki Eylül Cuma gününden on dört Eylül Pazar gününe kadar, yani bu on iki, on üç ve on dört Eylül tarihlerinde açıklanma ihtimalinin yüksek olduğuna vurgu yapmak istiyorum. E, ama tabii şunun da bilinmesi lazım. Bunlar tamamen bir tahmindir arkadaşlar. E, daha da uzayabilir. Ben sürecin daha da uzayacağını tahmin etmiyorum arkadaşlar. Neden diyecek olursanız, biliyorsunuz bu sene sınava giren öğrenci sayımız azdı geçen yıllara oranla. Daha az kişi girdi sevgili gençler. Bir de üniversitelerin akademik takvimlerine bakacak olursanız çoğu üniversitenin on beş Eylül pazartesi günü başlayacak olması nedeniyle daha öncesinde sonuçların açıklanacağını düşünüyorum ben şahsi olarak. Özellikle on iki Eylül Cuma gününe dikkat etmenizi istiyorum. Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğü'nün web sayfasındaki duyurular kısmından bakabilirsiniz duyurulara ve orada yayınlanacaktır arkadaşlar. Tabii bu süreçte aklınızda bir başka soru daha olabilir. E, yurt çıktığında acaba e, işte öncesinde ben yurda yerleşebilir miyim? Birkaç gün öncesinde kalabilir miyim şeklinde. E, gene varsayımsal olarak konuşacak olursak örneğin on iki Eylül Cuma günü sonuçların açıklandığını varsayalım. Hafta sonu için en azından yurtta kalma imkanınız var mı? Evet, var arkadaşlar. E, iki gün süreyle yurtta kalabilirsiniz. E, size çıkacak olan ilgili yurdun müdürlüğünü aradığınızda bu konuyla ilgili bilgi alabilirsiniz ve teyit ettikten sonra da öncesinde gidip kalabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Şimdiden sonuçların sizler açısından olumlu olması düşüncesiyle hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen takipte kalalım sevgili gençler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.